Merhaba. Bugün sizler için şahane bir kalbura bastı yapacağım. Niye böyle bir açılış yapıyorum? Çünkü yönetmenim böyle girmemi istedi. Aynen öyle istedi. Başlıyoruz. Önce un ve tereyağı kum kıvamına gelene kadar mıncıklıyoruz. Hamur iyice kıvama geldikten sonra üstüne bir bardak kadar irmik ilave ediyoruz. Şöyle.
Arda, neden onu güzelce bir kapta yapmıyorsun tatlım?
Efendim? Niye? Tezgahta yapmanın ne gibi bir sakıncası var?
E dağıldı, pislendi. Tezgah bir de beş yüz saat temizleyeceğiz onu.
Peki sen bu tezgah ne biliyor musun?
Biliyorum, mutfak tezgahı.
Sadece bir mutfak tezgahı değil. Kale T bir seramik tezgah. Yani bu arkadaşı böyle kolay kolay bir şey yapışmaz canım. Yakamazsın da ayrıca, yanmaz da. Ayrıca çizilmeye karşı da acayip dayanıklıdır bu. O yüzden
<laughs> Tam bana göreymiş ha.
tam aynen. İrmiğin üstüne yoğurt ilave ettim. Bir pakette kabartma tozu, bir tane yumurta, üstüne iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum ve bunların hepsini güzelce yoğuracağım. Bakın, eğer sizin evinizde de böyle bir T bir tezgahınız varsa bu işlemleri yapmak çok kolay. İlla bir kabın içine mahkum değilsiniz yani. Hamuru böyle güzelce yoğuracaksınız ve böyle epeyce yumuşak bir hamur kıvamında. Yapışmıyor, süper esnek ve elastik bir kıvamda duruyor. Şimdi bunu bir parçacık dinlendirmem lazım. Böyle bir kasenin içine koyuyorum. Çok değil, biraz kendini toplasın diye. Dolapta yaklaşık bir on beş dakika bırakın, iyice dinlensin. O arada şerbeti yapmaya başlayacağız. Ocağa küçük bir tencere koyuyorsunuz. İçine iki buçuk bardak toz şeker, iki buçuk bardak da su ekliyorsunuz. Şekeri güzelce çırparak eritiyorsunuz. Bu tip şerbetleri yaparken şekeri iyice eritmeyi aman ha ihmal etmeyin. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Ondan sonra kaynayana kadar yüksek ısıda, kaynadıktan sonra birazcık kısık ateşte hafifçe tıkırdatacaksınız bu arkadaşı.
Arda Bey, tezgah gerçekten kolay temizleniyor mu?
Buyurun. Tezgah gerçekten kolay temizleniyor Berşan Hanım. Bakın, nemli bir bez, hiç başka bir şeye ihtiyacınız yok. Alıp bunu rahatça temizleyip silebiliyorsunuz. Bu kadar tereyağla çalıştım Berşan. Gördüğün gibi hiç orada burada tereyağı yapışma, iz vesaire vesaire bir şey kalmadı. Farkında mısın?
Ne güzel siliyorsunuz Arda Bey.
Aa, yıllarımı verdim ben bu işe. Bak, masa, kuver açma, servis açma. Efendim hoş geldiniz. Ben hemen masanızı silip temizliyorum. Hemen servisinizi açıyorum, alıyorum size efendim filan şeklinde. Gördüğünüz gibi tezgahımızı gayet güzel, hızlı ve pratik bir vaziyette temizliyoruz. Hatta sana bir de şöyle bir şey yapayım Berşan. Bak, bunu böyle çizmek kolay değil. Yani alıp da böyle bir tornavida ile girersen tabii ki çizersin ama bıçakla, bıçağın düzüyle yapmıyorum. Bıçağım da kıymetlidir, rica ederim. Bıçağın tersiyle Bunları yapıyorum. Tezgah çizilmiyor. Şerbet kaynadı. Hafiften tıkırdadı. Artık altını kapatıyorsunuz. İçerisine birkaç damla limon suyu. Son bir tur karıştıralım ve kenara alıp soğumaya bırakalım. Şimdi tekrar dolaptaki arkadaşa dönüyoruz. Kalbura bastı hamurunuzu tezgahın üstüne çıkartın. Fırında pişireceğiniz kap da elinizin altında olsun ve bu iş için madem adı kalbura bastı, ben de bunu sizin için direkt klasik bir kalburdan yapacağım. Kalbura bastının kalburu nedir?
Nedir?
Gideceksin Tahtakale gibi bir yerden alacaksın bunu Nazcığım. Ee, aslında baktığın zaman geniş ağızlı bir elek bu. Fakat böyle bir tatlının üstüne iz vermek için ideal. Kalburunuz yoksa ne yapacaksınız?
E zaten ben bir tane tatlı için gidip oradan Eminönü'nden kalbur alamam. Ama yapmayayım mı o zaman kalbura bastı?
Yapacaksın. O zaman da böyle bir rende kullanacaksın. Rendenin bu kalın ağzıyla bunu yapacaksın.
Çok büyük rende o. <laughs>
Öncelikle şu güzelim hamurdan böyle ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorsunuz. Sonra avucumuzun içerisinde bunu hafifçe bir yoğuruyoruz. Hafif yassılaştırıyoruz. Arkasından kalburun üstüne alıyoruz ve üstüne hafifçe bastırıyoruz. Bu bastırma kalburun bütün izini tatlının üstüne geçirecek. Sonra içine bir parça ceviz ekliyorsunuz ve dikkatli bir vaziyette hamurunuzu iki kenarından ve uç kısmından kapatarak cevizi hamurun içerisinde kalacak vaziyette uçlarını birleştiriyorsunuz. Kalburdan tatlınızı çıkarttığınız zaman üst kısmının aldığı şekil işte aynen budur. Alt kısımlarını iyice kapatmayı ve hiç açık yer kalmamaya özen göstermeyi amana ihmal etmeyin. Bu şekilde fırın tepsisine kalbura bastılarınızı dizdikten sonra bu arkadaş fırına gidecek. Bakın önce yüz seksen derecelik fırında takriben on on beş dakika kadar pişecek. Arkasından fırının ayarını iki yüze çıkaracaksınız. Bir on on beş dakika kadar daha öyle pişireceksiniz. Ve fırından takriben yirmi beş otuz dakika sonra çıkan sıcak tatlıya soğuk şerbeti coslatarak dökeceksiniz. Hepsini çekecek. Hepsini. on beş dakika yüz seksen derece, on beş dakika iki yüz derece. Kalbura bastıda aradığımız kıvam, renk ve özellik şöyle güzel koyu kahverengi. Bakın bunu benim dizdiğim gibi belli aralıklarla dizeceksiniz. Bu çünkü hafif pişerken şişiyor. Arkasından da coslatarak şerbetini gezdireceksiniz. Şerbeti verin ve yavaş yavaş şerbetin çekmesini bekleyin. İlk başta çok gibi gelebilir şerbet ama onu yavaş yavaş çekecek. İrmik de hafif şişecek. on numara beş yıldız bir kıvama gelecek. Eksik koyarsanız birazcık kuru kalacaktır benden söylemesi. İşte size evde kolayca yapabileceğiniz güzel bir kalbura bastı tatlısı. Denemeyi, uygulamayı ve afiyetle yemeyi unutmayın. Ama soğuduktan sonra tabii. Muhammed hemen yeme. Gözüm senin üstünde. Hemen yeme. Afiyet olsun.